Çölük olmuş. Hiç kimse de yok. Ne bir insan, ne bir çoluk, ne bir çocuk, hiç. Ne bir kaz, ne bir tavuk, hiçbir şeyler yok ya Rabbi ya Resulallah'ım. Asi kullarına böyle mi terbiye ediyorsun ey ya Rabbi ya Resulallah'ım?
Kurban oldum Allah'ım. Sağlıklı uzun ömürler ver teyzeme ya Rabbim.
Bunaltma Allah'ım, daraltma Allah'ım. Bunaltma kullarını, daraltma kullarını Allah'ım.
Amin.
Ben sana yalvarıyorum Allah'ım. Ey,
Allah'ım ya Rabbim şifasını versin.
ey güzel Allah'ımın yanına uğrayayım da öyle gideyim Medine'ye. Mevlam'ın yanına bir çıkıvereyim şeyine. Hemen var, hemen var ya. Varsam ki ey Ya Rabbi Ya Resulallah'ım. Senin huzuruna geldim, senin yanına geldim, yalvarıyorum Allah'ım. Darda bulundu kuma Allah'ım.
Amin.
Bunaltma bütün kullarını hep sen yarattın Allah'ım. Semada uçan kuşları sen yarattın. Yerde yürüyen karıncaları sen yarattın Allah'ım. Akan ırmakları sen yarattın Allah'ım. Yüce dağları taşları sen yarattın Allah'ım. Ey kullarına nisan ya Rabbi ya Resulallah'ım. Akılları ermiyor, beş vakit namaz kılmıyor bu. Allah! Sana yalvarıyorum Allah'ım. Sana güveniyorum Allah'ım.
La ilahe illallah.
Yürüdüğün yolları nur eyle Allah'ım, nur eyle. Yatacağım kara toprakları nur eyle Allah'ım, nur eyle.
Amin.
Ey güzel Allah'ım, hey!
Teyzem.
Hayırlı ölümler bana ey güzel Allah'ım, hey! Seni eşhedü en la ilahe illallah Muhammed Resulullah diyerekten canımı al ya Rabbi ya Resulallah.
Eylül ayının 3'ü 2020 yılındayız. Teyzem hastaneden yeni çıktı maşallah.
Yaradan sensin Allah'ım.
Şu anda evdeyiz.
Sana güveniyorum ben Allah'ım. Her nereye varsam seni görüyorum Allah'ım.
Geceleri kararttın, gündüzleri ışıttın. Her şeyi sen yarattın, ah güzel Allah'ım, sevincinden ağlarım. Ciğerimi bağlarım, ben Mevlam'a ağlarım. La ilahe illallah, la ilahe illallah. La ilahe illallah, evim var benim, eşyalerde yerim var benim. Allah senden ayrı kimim var benim? Yattığım topraklarda nur, bastığım topraklarda nur. Allah'ım ne yokuş var ne iniş. Ey ya Resulallah'ım hey! Medine'ye varıyorsun, Medine'nin kapıları açık, hemen giriyorsun olmadan. Kimse yok benden başka, bir tek büyük camide. Ya Rabbi ya Resulallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Senin aşkına geldim, seni sevmeye geldim. Seni görmeye geldim Peygamberi. Kaşları sürmelidir sürmeli, aşık olan rüyasında görmeli. Muhammed'in gözleri sürmeli, sürmelidir sürmeli, aşık olan rüyasında görmeli. Allah'ım bana göstersene şunun güzelliğini, elini yüzünü, nurunu, nurunu göstersene ey güzel Allah'ım.
Video alıyorsun teyzem.
Ben ey onun aşkına duramıyorum. Ey güzel Allah'ım, ey.